Merhaba, ben Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisi, ikinci sınıf öğrencisi Berke Tosun. Numaram iki bin yirmi yüz yirmi sıfır yetmiş üç. Bugün elektronik devreler ve tasarım dersinde deney föyü üç ara sınavın çözümünü yapacağım. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şekilde verilen devrenin kaynağının gücü dört yüz watt ise R direncinin iletkenliği nedir demiş. Bir formül vardı, P ya da P eşittir I kare çarpı R. Ben P'ı kullandım. dört yüz çarpı dört yüz eşittir I çarpı yüzden I'yi dört amper buluruz. Diğer bir formülümüz V I R. Genel olarak bunu kullanıyoruz. yüz eşittir dört çarpı on artı R. Neden artı R? Bu da genelde akımın giriş yönü artı kabul edilir. Buradan on artı R olur. R'yi buradan on beş ohm buluruz. İletkenliğin formülü G eşittir bir bölü R, bir bölü on beşten sıfır nokta sıfır altı yüz altmış altı bulunur. İkinci soruya geldiğimizde ise burada voltlar birbirine ters bağlanmış. O yüzden on beş eksi beşten on volt. R eş ise seri olduğu için, bunlar birbirine seri bağlı olduğu için şu ampermetreyi düşünmeyin burada. yüz elli ohm olur. V I R formülünden on eşittir I çarpı yüz elliden I sıfır nokta sıfır altı amper bulunur. Ama burada bunlar aynı yönlü olmadığı için buradaki eksiden artıya, burada artıdan eksi olduğu için ilki artı olur, ikincisi eksi olur. Üçüncü soruya geldiğimizde R bir direncine bağlı voltmetre kaç voltu gösterir demiş bize. Hemen şöyle yakınlaştırayım. Ben bunu asıl pozitif olarak kabul ediyorum. O yüzden bu ters oluyor. Eksi yirmi artı yüz i artı elli i artı ondan eşittir sıfırdan on eşittir yüz elli i, i buradan sıfır nokta sıfır altı yüz altmış altı amper bulunur. V R biri bulmak için bu devrelerde ne yapıyorduk? V R bir bulurken yüz eşittir yüz bölü yüz elli çarpı ondan altı nokta altmış yedi volt bulunur. Voltuyla çarpıyorduk burada kendi şeyiyle. Üçüncü sorudaki devrede R iki direncine bağlı bu voltmetre kaç voltu gösterir? Aynı mantık ama bu sefer R iki olduğu için elli bölü yüz elli çarpı ondan üç nokta otuz üç volt olur. Yani D doğru seçenek. Üçüncü sorudaki devrede R dört direncine bağlı voltmetre kaç voltu gösterir demiş bize. V iki R dört direncine paralel olduğu için V R dört eşittir V ikidir. Burada gördüğünüz üzere paralel olduğu için buradaki gerilim oradakine eşittir. Üçüncü sorudaki devrede ampermetre kaç amper gösterir demiş. Neden eksi sıfır nokta sıfır altı? Çünkü çıkış kısmında gördüğünüz gibi ters olduğu için, eksiden artıyor olduğu için eksi sıfır virgül sıfır altı olur.
Yani doğru seçeneğimiz A'dır burada. Bir iletkenin direnç değeri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiştir. Direncin formülü rho çarpı L bölü A'ydı. İletkenin boyu ile doğru orantılıdır. L, L ile doğru orantılı. İletkenin kesitiyle ters orantılıdır. Bölü olduğu için ters orantılı. Sıcaklık direnç değeri üzerine etkilidir. Sıcaklık arttıkça malzemenin direnci artar. O da etkilidir. Direnç değeri ohm olarak bilinir. Evet, bu da doğru. İletkenin kapasitansıyla ters orantılıdır. Bize öyle bir şey dememiş. O yüzden doğru seçeneğimiz E. Yukarıdaki devrede ampermetre üzerinde okunan I D bir ve I D iki akımları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. I D bir direkt buradan iki amper olarak bulunur. I D iki ise yine yukarıdaki sorudaki formülle aynı olduğu için yüz bölü yüz elliden yüz bölü yüz elli çarpı akım iki olduğu için iki, bir nokta otuz üç amper bulunur. Şıklara baktığımız zaman da I D bir I D ikiden büyük olduğu için D seçeneği doğru olur. Yukarıdaki devrede V bir kaynağından itibaren birinci göz, ikinci göz ve üçüncü gözü isimlendirirsek birinci gözdeki ampermetreden ölçülen akım ne kadardır, okunan akım ne kadardır diyor bize. Burada yine aynı mantıkla denklem kuracağız. Eksi on. Ben buraya I bir akımı dedim, buraya I iki, buraya da I üç dedim. Eksi on artı on I bir artı buradan hem I bir hem I iki akımı geçtiği için otuz I bir eksi I iki dedim. Aynı şekilde diğer gözlere de bunu uyguladığımızda otuz I iki eksi I bir artı elli I iki artı otuz I iki eksi I üç, yine aynı şeyi uyguladım. Burada son olarak bize bu gelir elimize. Buradan da alt alta toplama da yapabiliriz. Onun dışında matris yöntemi de var ama alt alta toplama yaptığımızda ben şu an burada göstermiyorum, video çok uzamasın diye. I biri sıfır virgül yirmi üç, I iki eksi sıfır virgül sıfır iki, I üçü de sıfır virgül sıfır nokta otuz bir, eksi sıfır nokta otuz bir amper buluruz. Ama burada değişen şey, biz burada yönü bu şekilde aldığımız için bulduğumuz sonuçların tersi olur. O yüzden eksi sıfır virgül yirmi üç amper, sıfır nokta sıfır iki amper ve sıfır nokta otuz bir amper doğru cevabımız olur. Ben burada direkt bu şekilde aldım denklemde ama bu yöne doğru çevirdiğimiz için eksi sıfır virgül yirmi üç amper olur. Diğerleri de tersi olur. Yalıtkan malzeme için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. D seçeneği neden doğrudur? Atomun son yörüngelerinde beş ve daha fazla elektron bulunduran maddeler yalıtkan denir. Son yörüngesinde beş ve daha fazla elektron bulunuyorsa bu zaten ametaldir. Ametaldir. beş ve daha az bulunuyorsa metaldir.
Zaten bunu son sekizde falan bitiyor. Soygaz falan. Bu oradan gelir. Son yörüngesi beş ve daha fazla elektron bulunanına yalıtkan denir. Çünkü ametal yalıtkandır. O yüzden D doğrudur. <clears throat> Burada demiş kondansatör iki uçlu enerji depolayan elektronik bir elemandır. Bir şeyler demiş. İşte bir, bir kondansatörün yük depo kapasitesine aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir demiş. Burada formülümüz epsilon sıfır çarpı epsilon R A bölü D idi. İletken levhalar arasında kullanılan malzemenin dielektrik katsayısına, evet. Formülde gördüğünüz gibi. İletken levhaların alanına, evet burada formülde A var. Bu da var. A seçeneği de var. İletken levhalar arasındaki uzaklığa, evet D'ye de bağlı. İletkenlerin uçlarına uygulanan gerilime. Burada öyle bir şey verilmemiş yani. O yüzden cevabımız D'dir. Hangi, hangisine bağlı değildir diyordu çünkü. Evet, burada demiş ki yukarıdaki verilen devrede devrenin toplam kapasitansı ne kadardır demiş. Kondansatörlerde paraleli seri, seriyi de paralel olarak alırdı, alıyorduk direncin tersine. Direncin aksine burada seriyi paralel, paraleli seri olarak alıyorduk. Burada on ile sekiz paralel bağlanmış. Yani topluyoruz. Onun dışında on iki burada geriye kalıyor. Buna da bu ikisi on sekizde on sekiz çarpı on iki bölü toplamları otuz. Buradan yedi nokta iki mikrofarad çıkar. Yani A seçeneği doğrudur. on dördüncü soruda verilen devrede çekilen toplam yük ne kadardır? Formül Q eşittir C çarpı V idi. C'mizi yedi nokta iki bulduk. V'yi burada bize beş vermiş. Çarptığımızda otuz altı çıkar. Bundan da B doğru oluyor. Burada süperpozisyon teoremi ile kırk sekiz voltluk gerilim kaynağının kısa devre yapılınca I X'in buna göre hesaplamasının hesaplanan birinci değeri aşağıdakilerden hangisi olur demiş. kırk sekiz voltluk kaynağı kısa devre yapınca dediğinde bunu yok varsayıyoruz. otuz voltu düşünüyoruz. Buradan uyguladığımızda bunlar birbirine paralel bağlı. kırk çarpı kırk bölü kırk artı kırk. Buradan yirmi ohm buluruz. Bu da buraya seri bağlı olduğu için otuz ohm olur. Buradan V I R formülünde yerine yazdığımızda I'yi bir amper buluruz. Ama süperpozisyon yönteminde bunu aldığımız için burayı düşünüyoruz. Bir de tersini düşünerekten yapacağız ama onda da otuz voltu yok edeceğiz. kırk bölü kırk artı kırktan çarpı akım bir de sıfır nokta beş amper bulunur. D doğrudur. Yine aynı yöntemle yaptığımızda şöyle biraz küçülteyim. Bu sefer de Hemen şurayı siliyorum. Tam tersini düşünüyoruz. Bu sefer de otuz voltluk gerilimi kısa devre yaptığımızı istiyor. Bu yok varsayıyoruz. Bu sefer de şu şurayı alıyoruz. kırk çarpı on bölü elliden sekiz ohm. Burada kırk seri bağlıdır. kırk sekiz ohm eder. R eş. Burada da kırk sekiz eşittir voltu bu sefer kırk sekiz aldığımız için, bunu kısa devre yaptığımız için kırk sekiz eşittir I çarpı kırk sekizden I'yi bir amper buluruz. Aynı formülü burada da yaptığımızda on bölü on artı kırktan on bölü elli çarpı birden sıfır nokta iki amper bulunur. Verilen devrede akım kaynağının terminal gerilimini bulunuz. Şu devrede bulmamızı istiyor. Burada dört ile sekiz paralel bağlıdır. on iki Henry. Ondan sonra burada on iki ile altı paralel bağlı oluyor. on iki çarpı altı bölü on iki artı altıdan dört Henry. Sonra burayı şöyle düşünüyoruz. dört Henry kalıyor diye düşünüyoruz. Şu an onu gösteremiyorum ama dört artı ikiden burası dört bulduğumuz için buranın genelini dört artı ikiden altı Henry. Sonra altı ile üç birbirine paralel olacağı için üç çarpı altı bölü üç artı altıdan iki Henry. Sonra buranın, buranın tamamını da iki Henry bulduğumuz için iki artı birden üç Henry bulunur sonuç. Bizden terminal gerilimi, gerilimi bulmamızı istemiş. Formülümüz V L eşittir L çarpı D I bölü D T, yani burada akımın türevini almamızı istemiş. Biz zaten L'yi üç Henry bulduk. Akımın türevini almamızı istemiş. Bize de akımı iki sin dört T vermiş. iki sin dört T'nin türevini alınca sekiz cos dört T olur. Formülde yerine yazdığımızda V L eşittir sekiz cos dört T çarpı üçten L'yi de üç bulduğumuz için yirmi dört cos dört T olur. Yani doğru cevabımız Bursa olur. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.